Peki devam edelim. Şimdi önemli mesajların verildiğini söylüyoruz elbette enflasyonla mücadele noktasında. Bakan Şimşek'in özellikle en kötüsünün geride kaldığını söyledi. Oldukça önemliydi. Şimdi ekonomist Muhammet Bayram telefon hattımızda olacak. Muhammet Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Cem Bey, yayınlar iyi haftalar diliyorum.
Teşekkürler, çok sağ olun. Şöyle kısa kısa rica edeceğim kıymetli hocam sizden. Hemen şununla başlayalım. Enflasyon Mayıs ayında aylık bazda %3,37 artış kaydetti. Yıllık enflasyon %75,45'e yükseldi. Bu oranı nasıl değerlendiriyorsunuz ve Maliye Bakanı'nın en kötüsünün geride kaldığını söylemesi? Buyurun lütfen.
Beklentinin ortalaması %3.10'lar civarındaydı Cem Bey ama bir miktar yüksek gerçekleşti. %3.37 olarak gerçekleşti. Burada bir önceki yılın Mayıs ayına göre de %75'lik bir yıllık enflasyonla karşı karşıya kaldık. Zaten biz Mayıs ayında enflasyonun pik yapacağının tahminini yapıyorduk.
Evet.
Bununla beraber de artık en kötüsü geride kaldı açıklamasında bulundu Mehmet Şimşek. Özellikle baz etkisini de arkamıza alarak yapılmış ve uygulanmış olan politikalarla birlikte artık Haziran ayıyla birlikte hızlı bir düşüşe gireceğiz diyebiliriz enflasyonda.
Peki bu oldukça önemli. Yani bu verilen mesajla birlikte zaten daha önce yapılan konuşmalarla enflasyonun Mayıs ayında pik yapacağı ve akabinde daha sonra da bunun daha düzenli bir seviyeye inebileceği noktasında mesajlarınızı sizler de veriyordunuz. Zannediyorum bu mesajlar çerçevesinde de oranlar geliyor, değil mi?
Evet, burada tabii Haziran ayından sonra fiyatlama davranışı beklentinin düzenlenmesi gerekiyor. Yani vatandaşın da algısının artık enflasyon artmayacak algısıyla oluşturulması ve bu şekilde hayatını devam ettirmesi gerekiyor.
Evet.
Sayın Mehmet Şimşek'in bahsetmiş olduğu hep işte en kötüsü geride kaldı zaten söylem bu. Vatandaşın artık enflasyon artmayacak algısı ve bilincine oluşturması gerekiyor. Burada bir diğer husus Cem Bey, sadece baz etkisinden dolayı bir enflasyon düşüşü olduğunu iddia edenler var. Buna bir açıklık getirelim. Yani burada evet geçen sene özellikle Temmuz ve Ağustos aylarında aylık enflasyon artış hızı %9'lar seviyesindeyken bu dönemde aynı dönemde Temmuz ve Ağustos aylarında %2,5'lar civarında olacak beklentimiz aylık enflasyonu. Bundan dolayı bir gerileme var. Ama bu sene bu düşüş olması, yani aylık bazda %2,5, %3'lük oranlara düşmesi zaten hükümetin uygulamış olduğu ekonomi politikasından kaynaklı. O yüzden sadece sıkı para politikası değil, sıkı bir maliye politikası değil. Bununla birlikte gelirlerimizi arttırmamız gerekiyor, ihracatımızı arttırmamız gerekiyor. Ülkenin Mayıs ayı itibariyle çalışanların en yüksek pay aldığı dönemden geçiyoruz. %40'lar seviyesinde. Ha bu yeterli mi? Maalesef yeterli değil ama çalışanların gayri safi milli hasıladan en fazla pay aldığı dönem %40'lar seviyesinde bu dönem oldu diyebiliriz Cem Bey.
Doğru. Peki, teşekkür ediyorum. Bir sorum daha olsun kıymetli hocam sizlere Sayın Bayram.
Buyurun.
O da şudur. Tabii yeni bir haftaya giriyoruz. Piyasalarda tabii bugün enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla Mayıs ayı enflasyon rakamlarının açıklanması, daha sonra verilecek mesajlar elbette oldukça önemli olacaktır ama mesela piyasalara baktığımızda nasıl bir girizgah gerçekleştirdik işlem gününe? Altına baktığımızda merak edilenler var, borsaya baktığımızda merak edilenler var. Buyurun lütfen.
Öncelikle geçtiğimiz cuma büyüme verisiyle kapattık. %5.7'lik bir büyüme verisi oldu ilk çeyrekte. Geçen seneki aynı döneme göre %5.7'lik bir büyüme oldu. Hatırlayalım, burada tabii deprem etkisi olacaktır. Maalesef yüzyılın felaketini yaşadık 6 Şubat depremleriyle. Orada bir düşüşlük vardı. Ama bu sene %5.7'lik büyüme beklentisi gerçekten beklentinin üzerine geçti büyüme verisi. Ve bununla beraber Fed'in faiz indirimine başlamayacağı söylentisiyle birlikte altın bir miktar gerileme oldu ons başına. Şu anda altın 2300'ler seviyesinde. Haftayı aynı zamanda First Abu Dhabi Bank'ın Yapı Kredi'yi satın almasıyla ilişkin bir haber vardı. Ama burada artık bu görüşmenin sonlandırıldığı duyuruldu. Burada borsada bir kar satışı oldu ve realizasyon oldu. Yani borsada 10.600'ler seviyesinden 10.400'ler seviyesine çekilmesini gördük. Ama yine baktığımızda günün bu saatlerinde 10.600'ler seviyesine Borsa İstanbul endekste işlem görüyor. Şu an itibariyle Borsa İstanbul Ocak'tan beri %39'luk net kazanç getirisiyle tüm dünyada en çok kazandıran borsa ünvanı koruyor. Altın bazen bir ay altın bir ay borsa şeklinde devam ediyor ama altın da yine borsadan sonra bu ay itibariyle en fazla reel getiri sunan enstrüman, yatırım aracı. Altına da evet Fed'in faiz indirimini yapmayacağı açıklamasıyla beraber bir miktar geri çekilme olmuştu küresel ölçekte ama altın güvenli bir liman. Tabii altının geri çekilmesinde maalesef Filistin soykırımı devam etse bile İsrail'in anlaşmaya yakınsaması kendini burada bir ılımlı hava estirdi diyebiliriz. Ancak burada altının yılı olacak diyebiliriz. Çünkü FED faiz indirimine gitmemiş olsa bile bu Perşembe 6 Haziran'da Avrupa Merkez Bankası'nın bir faiz toplantısı var. Bu toplantıda faizlerin bir miktar gerileceğini düşünüyoruz. Yine bunda mutlaka İngiltere Merkez Bankası da izleyecektir. Bunlar tamamı aslında oradaki fonların, oradaki faiz tutan paraların bizim gibi gelişmekte olan ülkelere gitmesi ya da emtialara gitmesine yol açacak. Ondan dolayı altınla beraber zaten gümüş de artmıştı. Altın, gümüş ve diğer emtialarda bu sene yükseliş olacak diyebiliriz ama ana beklentimiz yükseliş trendi olan altın diyebiliriz.
Ama bu ara altında bir stabillik var gibi hissediyorum. Ama önümüzdeki süreçte yani hani böyle daha önce biz işte gram altını konuştuğumuzda 900'lerden 1300 liralar, hani Türk lirası olarak söylüyorum vatandaşlarımız en rahat şekilde anlasınlar diye.
Evet,
Ama şimdi hani böyle 2000 küsürde ama böyle çok büyük bir artışın da yaşanmadığını belki bunu ya da o geçmişteki artışa göre mi bir belli olabilecek bir artışın yaşanmadığını söyleyebiliriz.
Cem, enflasyonist bir ortamdan geçiyoruz tüm dünyada. En az enflasyon kadar elindeki varlıkların değerlenmesini bekler vatandaşımız. Yani burada eğer yerinde sayıyorsa bir varlığın değeri enflasyon karşısında eriyecektir. Çünkü o varlık elinde olmasa, yeniden satın almak istese o varlığı, ev olur, araba olur, altın olur, daha fazla para vermesi gerekecek. Çünkü daha fazla para ihtiyacı yok çünkü enflasyon var.
Bu pencereden bakacak olursak şu anda Türkiye açısından bakacak olduğumuzda Borsa İstanbul en fazla getiriye sahip, bir diğeri altın. Reel getiri sunan yatırım araçları. Yani burada aslında birden çok yüksek artışlar beklememesi lazım. Benim altında sene sonu ons başına tahminim 3000 dolarlar seviyesinde. Bu gerçekten çok iddialı bir rakam olmasıyla birlikte küresel jeopolitik risklerin de değerlenmesi benim altın tahminimi bu sürece çekiyor diyebilirim. O yüzden altında vatandaşlarımız panik satışı yapmadan ellerine tasarruf amaçlar tutmalılar. Ancak şöyle bir durum var. Geçtiğimiz dönemde Sayın Mehmet Şimşek de bahsetti. Bizler de sizin ekranlarınızda çokça defa bunları söylüyoruz. Altın bizim kaynağımız olmayan bir emtia. Yani biz altın olarak ya da doğalgaz ve ham madde çok zengin bir ülke değiliz. Altını biz yurt dışına almak için döviz vererek alıyoruz. Bu da ülkeden döviz çıkması anlamına gelecektir. Döviz çıkması anlamına geldiğinden dolayı Merkez Bankası rezervleri azalacak ve döviz eğer çıkış yaparsa ülkemizden doların fiyatı ve euronun fiyatını artıracak demektir. O yüzden vatandaşlarımız burada fiziki altın almaksızın burada fonlara yönelmeli ya da bankalar üzerinden gram altın alırlarsa daha avantajlı olur diyebiliriz. Hem de ülke ekonomisine katkısı olur. Ama altın kaybettirmeyecek bir yatırım aracı diyebiliriz bu sene içerisinde.
Peki Muhammet Bey, teşekkür ediyorum. Sağ olun katkınız için.
Ben teşekkür ederim. Yayınlar diliyorum.
Teşekkürler.